Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tapping, Tapping Mania'ya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben bu güncellemeyi bu arada görmüştüm ve bölge kaldırılmış. Onun yerine yeni bölge gelmiş herhalde, bilmiyorum. Ee, bayağı bir bölge geldi. Biz de kasmadık.
Arkadaşlar ben yeni oyun yükledim.
Bunun <laughs> bahsetme sırası mı? Ee, bunu açamayacağız herhalde biz. Böyle karlı bölge gelmiş. Oradan da pet açamıyoruz. Ben denedim, isterseniz size de göstereyim arkadaşlar.
Minecraft, Minecraft,
İnşallah kanala abone olup like atarsınız. Sesim iyi geliyordur.
Minecraft,
Amin yani.
Minecraft,
Bakın arkadaşlar, bu şu an e, ed, değil mi?
Minecraft,
Bu Robux'la yok değilmiş. S, sip lazım bize arkadaşlar.
Minecraft.
Sip. Ve bu petlerle yapmamız çok zor.
Yoşata. Yoşata.
Yani o yüzden biraz kasmamız gerekiyor. Oo, az koyabiliyoruz artık. Çok güzel arkadaşlar. Bunu bak yeni gördüm bunu. Şimdi Six'imiz var. Ne çekebiliyoruz? Hiçbir şey değil. Bakın direkt six kasıyoruz da. Otoyu açalım biz.
Minecraft.
Ee, biraz yavaş kasıyor biliyorum. Ee, şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız?
Üçüncü sıradayım.
Bu bölüm ee, şu Underworld bölgesi var ya, oraya dur.
doksan param var.
Aa,
doksana Yoşata.
bu diyor arkadaşlar, biz Frostland'dayız. beş yüz sekiz yapmaya çalışacağız. O zaman başlayayım direkt. iki sekiz kasıyoruz ama çok yavaş. Ya abi ya.
Minecraft.
Neyse. Combo mı?
Minecraft.
Komboyu arttırmak için herhalde bakmamız gerekiyor. Şurada hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar.
Minecraft.
Vallahi.
Minecraft.
Oh. Şöyle bakıyoruz. Robux. Oh my gosh. beş yüz mi milyar. <laughs> beş yüz milyar. Hmm, canım sıkıldı. Bu oyunu hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Craft Minecraft.
Ama oynamak zorundayım. <laughs> Sizi eğlendirmek için. <laughs> Oyunu istemiyorum.
Minecraft.
Yedinci sıradayım. Ee, Mendo diyelim.
Minecraft.
Trade var. Ali Mali neyse. Aa, hmm. Arkadaşlar bu bölümde size güncellemeyi göstereceğim. Güncellemeyle pet geldi arkadaşlar. Sonra böyle gördüğünüz yeni bölgeler vesaire vesaire geldi. Şurada event bölgesi geldi. Ee, şuradaki petler halen duruyor. Yani bunlar geldi. Bir de Robux'lu pet geldi.
Emir sen ne zaman dersin başlıyor mu?
Ee, neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.